Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye ekibi Erzincan'da kaldığı yerden devam ediyor. İnan Aslan Beyefendi yanımda. İnan Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bizleri burada sıcak yüreğinizle karşıladığınız için çok mutluyuz. İnan Bey, ne, ne kadardır bu sektörün içerisindesiniz? Tecrübeleriniz nelerdir?
iki bin altı yılından beri bu sektörün içindeyim.
Biliyorsunuz ki gıda sektörünün özellikle de misafirlerimiz açısından en önemli detayı sağlık konusu. Sağlığımızı yediğimiz şeyler tehdit etmesin diyoruz. Siz burada nasıl bir yolu izliyorsunuz?
Şimdi bizdeki hijyen koşulları zaten bizim mutfağımız, imalatımız bütün müşterilerimize açıktır. İstedikleri zaman istediği şekilde gönül rahatlığıyla gelip gezebilirler.
Sizlerin söylemek istediği bir şey varsa onları da alalım. Daha sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Erzincan halkına ve tüm Erzincan hemşehrilerimize Kebabistan Restorant'a bekliyoruz.
Bizler de mutlaka Erzincan'a geldiğinizde İnan Bey'in yanına uğramadan gitmenizi asla istemeyiz. Anlat Bakalım Türkiye ekibi gelecek durağında tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.